Ben Nilhan ve bugün size Kayboldum'un hikayesinden bahsedeceğim. Şimdi şöyle, Kayboldum aslında benim bağımsız bir süreci denememin ilk şarkısı. Bu yüzden benim tam olarak bağımsız yaptığım ilk bebeğim diyebilirim. <laughs> Benim için değeri çok büyük. Çok güzel ekip arkadaşlarım var. Onlarla beraber yaptık ve şu şekilde gelişti. Şarkının en can alıcı noktası bence şarkıyı doğum günümde yazmam. <laughs> Ve bu sözlerle karşılaştırıldığında aslında çok acınası bir şey ortaya çıkıyor bence düşününce. Hiç olmadığım kadar yalnız hissettiğim bir gündü. Doğum günüme bağlanan gece aslında. Bazen hepimizin çok kötü zamanları olabiliyor. Çok yalnız hissettiği zamanları olabiliyor. Bu şarkının gelişimi aslında benim için içsel bir süreç de dahil buna. Bu da şöyle, ben okulumu İngiltere'de bitirdim ve bu yaz döndüm. Ve döndükten sonra Türkiye'ye tekrar adapte olmaya çalıştım. Ve bu yüzden de hiç olmadığım kadar kaybolmuş hissettim aslında düşününce. Türkiye çok değişti, şartlar çok değişti, çok zorlaştı, hayat çok zorlaştı. Bundan dolayı büyük bir metropolde kendimi çok kaybolmuş hissettim ben ilk geldiğimde. Ve buna alışma sürecim aslında şarkının yaratılış süreci diyebilirim. Arkadaşlıklarımı sorguladım, kendimi sorguladım, olduğum süreci sorguladım. Her şeyin dışında sanat için çok zor bir yol şu an gündemimiz. Belki hepimiz bir ara müziği bırakmayı da düşünmüşüzdür ama benim en büyük çelişkim, ben müziği bırakmaya çalıştığımda müzik benim terapim olduğu için müzik yapıyorum. Yani müziğe sinirlenip, müzik yapamayışıma sinirlenip oturup müzik yapıyorum. Böyle bir döngüde kalıyorum <laughs> yani. O gece de onlardan bir tanesiydi aslında. Yani hayatımı sorgularken bir anda oturup müzikle kendimi ifade ettim ve şarkı zaten bir gecede çıktı. Kayboldum burada, ait olamadım asla. Her zaman bir yol var var ama tüm yollar çok dar. İçimde korku var, nedeni bilinmeyen kocaman bir boşluk var. Sanki etrafıma örülü bir duvar var. Önümü göremiyorum, lütfen bir yardım çağır ya. Anlamsız dostluklar, dost demek için binlerce şahit şart. En kötü günlerimde yalnızsam ne farkı var? Sonunu bile bile yaptım yine yanlışlar ya. Aslında bir sıkışmışlık hissinden bahsediyorum burada. Tekrar dünyaya adapte olmaya çalışan ama şartların zor olmasıyla aslında adapte olmakta çok güçlük çeken bir kız, bir birey var ortada. Ben de tüm yolların aslında etrafımda olduğunu ama hepsinin çok dar olduğunu ve hangi yoldan gideceğimi asla bilemediğim bir şekilde hissettiğim bir günde yazdım bu şarkıyı. İçimde korku var, nedeni bilinmeyen kocaman bir boşluk var. Hepimizin içinde nedeni bilinmeyen bir boşluk var ve bence kimse bunu inkar edemez. Dolduramadığımız bir boşluk var. Kimse ne olduğunu bilmiyor genelde, keşfedemiyor. Ve o yüzden şarkı böyle giriyor. Yani o boşluktan doğan bir hisle giriyor. Anlamsız dostluklar, dost demek için binlerce şahit şart. Böyle hissettiğimiz oluyor. Benim dediğim gibi dostlarımı sorguladığım bir günde, bir geceydi. En kötü günlerinde insan aslında kaç kişinin yanında olduğunu daha çok fark ediyor. Ve bu günlerimizde çoğu zaman yalnız oluyoruz. Sonunu bile bile yaptım yine yanlışlarda da Bazen insan göre göre yanlışlar yapar. Yanlış bir yolda olduğunu bilirsin bazen. Sonunda hata yapacağını, senin için kötü olacağını bilirsin ama genciz ve göz göre göre bazı yanlışlar yapıyoruz. Aslında orada da oradan bahsediyorum diyebilirim. Üstüme üstüme gelen gelene, nefesim kesilene dek ağladım da kime ne? Dizüstü çöktüm, ışıklar kapalı, yine güneşi görene dek kayboldum her gece. Üstüme üstüme gelen gelene, nefesim kesilene dek ağladım da kime ne? Aslında bu şarkıyı yazdığım zamanda kendimi tasvir ediyorum burada ben. Tam herkesin üstüme üstüme geldiğini, tüm şehrin üstüme üstüme geldiğini hissettiğim, metropol yaşantısında, kalabalık içerisinde yalnızlığı en fazla hissettiğim zamanda nefesim kesilene dek ağladım da kime ne? Işıklar kapalıydı gerçekten. Nefesim kesilene kadar da ağladım ama kimse de bununla ilgilenmiyordu. Böyle kalabalık içerisinde yalnızlığı anlatan bir dörtlük. Asıl nakarat da burası zaten. Herkes beni sorgular, sanki bir yanlış benim hepsi hep bir doğrular. Yakamı bırakmadı yine tüm bu sorunlar. Bazen istesem de uymaz tüm bu koşullar ya. Lütfen bir sussunlar, öyle orada burada yine atıp tutmuşlar. Hakkımda bir şey varsa gelsin bana sorsunlar. Bıktım yılın bitmeyen o bütün arzulardan. Herkesin bir bildiği var, herkes bir konuşuyor ama herkesin kendi doğruları var. Herkesin kendi bildikleri var ve beni sorgulaması aslında kimsenin bir şeyi hani ifade etmiyor anlamında bir cümlede bulunmak istedim ben orada. Herkes birbirinin hakkında atıp tutuyor, birbirinin arkasından, sen bilmeden, sen sonra duyuyorsun falan. Dedikodu yapıyorlar falan. Şimdi gelip bana söylendiğinde daha mutlu olduğum bir senaryodan bahsediyorum aslında ben burada. Yani herkes birbirinin hakkında atıp tutmaktansa gelip yüzüne söylese, İletişimi böyle yapsak daha sağlıklı olur ve daha dertsiz oluruz gibi <laughs> hissediyorum açıkçası. Burada bundan bahsediyorum tamamen. Şöyle, ben normalde aslında kişilik olarak da içim dışım bir bir insanım. Yani hissettiğimi, düşündüğümü söylerim ve ifade ederim. Ama benim bunu en iyi ifade ediş yolum zaten müzik. Kendi sesimi en iyi duyurabildiğimi ve sesini duyuramayanların da duyurabileceği şekilde anlattığım tarzım aslında müzik oluyor. Ben zaten bu yüzden olabildiğince filtresiz yapmaya çalışıyorum birçok şeyi. Tabii ki sitem ettiğim şeyler var ama sitem ettiğim şeyler genel olarak hayat koşulları, kendi içsel sürecim oluyor yani ve bu yüzden de insanların içinde tuttuklarını ifade edebilecekleri bir şekilde bunu sadece söz ve besteye dökmeye çalışıyorum ben. Bu yüzden olabildiğince filtresiz, benim dinleyicim için de daha iyi diye düşünüyorum. Ben normalde deprem sürecinden önce yayınlayacaktım bu şarkıyı. Fakat bu kadar büyük bir felaket başımıza geldiği için şarkımı erteledim ve depremle ilgili bir şarkı yayınladım o noktada. Gerek ona gerek kaybolduğuma aldığım tepkiler çok güzeldi. Hem Spotify tarafından hem başka yerlerden, başka insanlardan ve özellikle dinleyicimden aldığım tepki benim için çok güzeldi. Çok güzel destekler aldım. İçsel yalnızlığımda yalnız olmadığımı hissettim gibi bir cümle kuruldu mesela ve bu benim için çok değerliydi. Çünkü ben müziği bunun için yapıyorum. Yani daha en filtresiz yayın yaptığım beste aslında şu ana kadar buydu. Bu yüzden Dinleyicimle en çok bağ kurabildiğim şarkı da buydu diye düşünüyorum. Bu yüzden benim için yeri çok ayrı. Ve dediğim gibi bir senedir doğru dürüst şarkı yayınlamama rağmen, çünkü eğitimim vardı arada ve Türkiye'ye tam olarak döndüğüm süreci bekliyordum bir şeylere tam başlayabilmek için. Bu süreçte dinleyicimin azalmamış olması ve yayınladığım gibi herkesin benimle hemen kontağa geçmesi etmesi benim için çok değerliydi. Bu yüzden diskografimdeki yeri benim için çok büyük, Kayboldum. Bundan sonra sık sık şarkılar geliyor ve sık sık daha da filtresiz, daha da asi, daha da özgür birçok bestem geliyor. Hepsini sıraya dizdim. Dediğim gibi eğitim kısmının biraz tamamlanmasını bekliyordum. Artık tamamen buradayım ve sadece müzik yapıyorum. Bir bir bunları yayınlayacağım. Umarım daha da çok sizi anlatabildiğim, daha çok kendimi anlatabildiğim ve daha çok ortak noktada buluşabildiğimiz birçok besteyi en yakın zamanda yayınlayacağım.